Selamlar tekrardan. Yeniden hoş geldiniz. Trek to Yomi bizim için artık Aiko anlamına geliyor. Bizim yolumuz Aiko'dur hocam. Seçimimizi yaptık bu arada.
それはそ もそもなきことでございます。
Aiko'yu seçtik.
妻は拙者を待っておりまする。拙者は妻のそばに戻る道を見つけなくてはなりませぬ。
わしも愛子を一人にはしておきとうない。だがお主がこうも早くにちぎりを断つとは。
Kızımın yalnız kalmasını istemiyorum dedi. Bir öncekinde de şey dedi işte, hani yalnız kalıyor, şey olacak, Aiko'nun öyle kalmaması lazım falan dedi.
行くがよい。さらな る試 練が待ち 構 えている。
Sanjuro ama şu an anlayışla karşıladı bizi. Dedi ki tamam, sana hak veriyorum. Tabii öyle bir... Kim bilir neredeyiz?
この汚らわしき地の深みへ。
Bu lanetlenmiş şeyin ortasında, içinde. <clears throat>
ここで我は己を知るのじゃ。
İşte kendimi görüyorum, biliyorum. Neredeyiz lan? Ha, buradayız.
武士道というのは 死ぬことと見つけたり。
Abi tasarımlar iyice çıldırdı. İyice korkutuyor artık.
我がこの地に お るのはそれゆえか。
Şurada ne var? Ha, o canımı yükseltsin benim. Daha çok dayak yiyeyim. Yok. Okey. Şu harfleri marfleri bilsek acaba aslında şey yaparız yani. Deriz ki yani burada şunun mesajı var. Burada şunun mesajı. Ho. Ho. Aa, sen vurdun mu? 2 vuruyorsun. O zaman ben de sana 2 vurarım. Bir de şöyle yaparım bak dayı. İçinden geçmeli hareketim. En sevdiğim. Sokona. Hangisi önce geldi? Bak. Ya oğlum rol atıyorum ya. Kim var? Dayak yemek isteyen? Gönüllü arkadaşımız. Var mı hocam? Varmış. Geliyorlar. Of. Ah be, ablaya gitmem lazımdı benim. Dur şuna bir sokayım bir iki tane. Belki işler. Artık işliyor mu? Hah, işliyor. Abicim. Ay gücüm bitti. Eyvah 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 eyvah. İnşallah denk getiremez dedim. Denk getiremedi.
Ama sonuncusu denk getirdi. Ah. Ablaya geç kaldık gitmeye ablaya. Önce ablaya da alacaktık. Buradaki abiler artık şey, ısınmalık. Şu yoldan gidince çıkanlar. Benim standart geçiş şeyim artık bu. Daha önce de demiştim ya size, robotik bir şekilde oynadım geçtim diye. O buydu işte. Gelişlerine önce bir ağır atak, takribinde hafif light atakla. Bazısı ilk seferde ölmeyebiliyor. Hayır, onu yapma. Heh, şimdi. Tamam, 3 canımız gitmiş. Ne iyiyiz ne kötüyüz. Ama abla şunu bir alsın. Standart abi. Bu taktiği öğrendikten sonra sırtın yere gelmiyor bu oyunda. Bak 3 can kaybederek bir ton adam aldık. Normalde olsa ayı gibi dayak yerim. Offline'ken de böyle geçtim. Durdum. Bekledim, dedim bunlara ne yaparım? Mesafe açarım. Şöyle yaparım, böyle yaparım. Düşüne düşüne al lan şunu. Ozutsu şeyi toplandı. Silahımıza büllük verdi. Tamam, bitmiş burası. Of, işte bak. Şu olaya bayılıyorum bak. Buradan giriyoruz ya abi. Dur lan, yavaş yürümesi yok mu bu çakalın? Bak şimdi girdik. Şuradan. Odak bizde. Arka taraf komple defocus. Gidiyoruz. Hoppa. Açıldı. O açıldı, biz de açıldık. Hazırız dayak yemeye. Spear'lı gelmezse hepsini hallederiz diye düşünüyorum. Ah. Vallahi gücüm bitse de alıyorum, bitmese de alıyorum. Ama ben görmüyorum abi orada hiçbir şey. Ne oluyor şu an? Bak. Karanlığın içine koydu beni. Ne yaptığımı bilmiyorum şu an ben. Tamam bitsin. Burada canım bitsin. Sıkıntı yok ama aydınlıkta en azından durayım ya. Şşş. Arkadan saldırma vallahi. Sen Garavel Usta'yı tanıyor musun bizim?
Ay ben de öldüm değil mi? Tüh. Neyse. Ne yapıyorduk şimdi? Neydi taktiğimiz? Şu görüntünün güzelliği falan deyince kafa bir dağılıyor. Orada gidiyor. Kombata giremiyorum bir daha. Şimdi bir bakalım. Abi sen heyecanlı geldin. Heyecanlıymışsın da hakikaten. Kötü denk geldik değil mi buna? Aa o beni kırdı. Hayır. Trek to Yomi'nin bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Daha önce yine güzel dayaklar yedik. Daha da iyi dayaklar yedik. Yine bir 40 dakikamı gömdüm. Kanter içinde kala kala sakin sakin robotik şekilde bunları dövdüm. Sonra bir puzzle geldi. Puzzle dediği de maymunluk yapıyoruz işte. Sıraya dizmeye çalışıyoruz. Onu da becerebilirsek. Ha beceremezsek ne oluyor? Gidiyoruz bakıyoruz neymiş diyoruz. Puzzle bu. Yaprak, tersten kafalı bir şeyler. N gibi de bir şey. Yanlış seçmişiz. Oo, el kafası güzel. El olur ele el. Bel olur bele bel. Işığa dokunma yavrum. Işığa dokunanların sonu hayır olmuyor.
もの の けよ。何故お 主はかくのごときことをいたす。
What you do? Neden yapıyorsun bu yaptıklarını savaşçı?
思い人と添い遂げるため。
では、守ると誓った者どもを見捨てるのじゃな。
Sevdiğimle birlikte olmak için diyor. So you would abandon those sword to protect.
もう遅い。皆、かげろうに切られて しまった。
Bunun için çok geç. Kagero çoktan onu şeyi altına aldı.
では他 の者もまた死ぬ。
Esir aldı. O zaman diğerleri ölecek. Bize seçim mi yaptıracak lan yine? Niye escape olayım oğlum? Ne bu? Bir şeyler bir şeyler oğlu. Girdik bakalım, tepemizde artık bir ışığımız var. Ölüler diyarındayız.
Bak. Bak puşta bak bak. Arkamı dönemiyorum. Buna kodumun evladı seni. Küfürler için özür dilerim. Arada kuzenim geliyor aklıma. Baba baba bak. Bak saplayamıyorum. Ama o saplayabiliyor. Allah'ım ya Rabbim ya, böyle salak bir düzen var mı ya? Adam ittiriyor lan beni. Bak şimdi. Lan vur. Allah Allah. Manyak ediyor beni ya. Vurmayı niye bırakıyorsun? Staminan da var. Tamam, önce hanginiz geliyor ona bir karar verin siz. Sana ben bir şey yapmayayım ya. Ne oldu, öldün. Atlayacağız keki. İyice aksiyona girdik. Tomb Raider kafası gelmeye başladı. Burada bari dövüştürme bizi. Burada bir anlamlı bir şeyler kovalayalım artık. Diyelim ki ha oyun buymuş ya. Şurada bir şeyimiz varmış. Lootlarımızı alıyoruz. Staminamız artmış. Demek ki artık daha uzun süre dayak yiyeceğiz insanlardan. Yeni bir toplanabilir eşyamız oldu. O eşyamızı da aldık. Şimdi iniyoruz aşağıya. Şuralara bir girelim. Save etmedik sanırım. Kılıcımızı çekeceğiz ama belli ki. Bu mekanlar boşa yapılmamıştır. Bir de bu hırlama sesi var ya. Koş. Biri gelmeden kardeşim şuraları bitir. Lan. Lol. Nereye gidiyoruz?
Oldu mu? İstediğiniz bu mu? Stamina saver. Sok kardeşim o kılıcı. Evrenin merkezine gidiyoruz. Yolculuğumuz evrenin merkezi. Nereye girdim?
またしてもまばゆい幻。
Yine bir Lurid illüzyon.
あざと読み。
Düşmeyeceğim diyor Yomi. Kaydettik. Her şeyimizi topladık. Yolumuzu bulamıyoruz. Ama bu arkamızdaki ışığın... O ne lan? Ha neymiş? Öyle üçlü böyle bir şeyle.
もののけ。我は望む道を行く。
Herhalde buraları hızlı geçmem gerekiyor ya. Ama tabi stamina kalmayınca çok tatlı dayak yiyebiliyorum bak. Stamina bitince sığır gibi oluyoruz. Sığır bile dayak yemez, kaçar. Kaçamayan sığır gibi oluyoruz. Tamam, koşmayacağım ya, ne acelem var?
もののけ。我は望む道を行く。
Bu abi üçlü basıyormuş bu arada o şeylere, hareketlere. Tamam abi. 2 kaybettim daha canımdan, herhangi bir şeyim yok.
決してなるまい。
Tamam 4. 4 ile bitirdik mi? İyi, fena değil, Allah bereket versin, toparlıyor. Ne aldım? Yine collectible tabii ki. Şimdi bana gelip bütün bu harfleri aklında tut deme. Ne o? Dolap ters T K. Aynen bu kadar. Maymun kafası çünkü. Maymun puzzle'ına maymun kafası. Eğer sen bana bir puzzle veriyorsan bir şeyler çözmeme müsaade et. Bak şimdi hiç görmediğim bir dinamik göreceğimdir. Kesin ya. Değil mi?
前に進むことができようぞ。
Buradan devam edebilirim artık diyor. Edelim de çocuğum, çekme işte o silahı artık. Yeter be.
Şu ufaklığı bir aradan çıkarmam lazım önce. Çünkü buradaki abi biraz daha sinirli ona göre. Hanginiz önde şimdi kardeşler? Ha sen. Tamam, arkama geçtin ama değil mi? Çok güzel. Çünkü biraz önce kılıcım girmiyordu da sana. Merak ettim hani bir özel bir krem mi var sürdüğün? Olabildiğince salak şeyler yapıyoruz. Ay bir de yoldakileri tekrardan keseceğiz değil mi? Şu analarını indirdim, analarını. Ha? Sülalenizin içinden geçtim şimdi.
この亡霊ども、我が過去に切った者どもの顔をしておる。
Hem de tek canlı.
こ の者どもは手に入らぬ この世を探しな。
Yaptım mı yaparım. Ama yapmak istemiyorum çünkü bu Souls oyunu değil. Evet gerizekalı, nereden gideceğim bakalım şimdi. Hadi yolunda bul annem. Aferin. Işığımız biraz gecikmeli de olsa bizi takip ediyor. Lokasyonum, yerim iyi. Konumu. Kardeşim bak sana kombolarımı kullanmak istemiyorum. Şerefsize bak, şerefsize. Bak bu zorluk mu şimdi? Bu zorluk mu? Gerçeküstü şeyler yapıp geri çekilmeler yapıp sonra zorluk diye mi şey yapacaklar bana?
İlla bana böyle şey diyorlar yani. Souls kafasıyla oyna şu oyunu.
こ の亡霊ども、我が過去に切った者どもの顔 をしておる。
İstemedikçe hikaye takip edelim. Al. Aşağıdaki şeyleri falan okumuyorum hiç. Ne diyor? Ruhlarla ilgili bir şey konuşuyor. Barış'ı getiremeyiz tarzında falan diyor. Barış'cığım selamlar izliyorsan. Tamam, oklarımız var. Şu küçükleri de kullanabiliriz. Gene o aynı salak mekaniğe düştüm. Bu son deneme. Bu denememi de yaptıktan sonra, çünkü bir kısmını kestim. Part 1'de bir 25-30 dakikalık kısım kestim. Yayındaydım. Üstüne bir de oturdum yayın şey yaptım. Bak teyzeye vuramıyorum. Teyze nerede? Arkamda şu an. Ama bana arkamdan işliyorlar. Bu son denemem dediğim gibi. 3 canmış 5 canmış hiç umurumda değil.
こ の亡霊ども、我が過去に切った者どもの顔をしておる。
Burayı tırmanırım, çıkarım. Yapabildim, yapamadım. Beceriksizsem de beceriksizim. Geçemedim kardeşim, bitti. Hikayenin devamını görebildim mi? Hayır. Oyun bana bunu sunabildi mi? Hayır. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Teşekkürler. Trek to Yomi'ye bir süre ara vereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Muhtemelen 11. bölüm falan oluyor bu. 11. bölümde bir ara vermiş olurum. Belki araya başka bir oyun alırım bilmiyorum ama bu şekilde ben hikayeyi takip edemiyorum. Ne yaptığımı bilmiyorum. Nerede olduğumu farkında değilim. Ve kaç kere aynı adamları dövmek zorundayım. Bunu da bilmiyorum. Ben bu oyuna Souls-like olarak başlamadım. Souls-like olarak da asla devam etmeyeceğim. Ama teşekkür ederim izlediğiniz için.